Etme oyunu oynuyoruz. Sesi kısılıyor mu bunun? Kesin. Evet arkadaşlar. Bu oyunu eskiden ben oynuyordum. Şimdi Türkiye nerede burada arkadaşlar? Yanımıza Toygar Efe var olan geldi. Ona da abone olmayı unutmayın.
<laughs> Kanalıma. Teşekkürler.
Arkadaşlar şu alttan bir
Arkadaşlar Emre abone olun. Gerçekten iyi videolar çekiyor.
arkadaşlar ay fırlattım dünyaya. Dünyaya ay fırlatan biri gördünüz mü hayatınızda?
Ne iş?
Hayır, abone olmayı. Evet. Evet arkadaşlar, Toygar da yanımda. Şöyle bombalar atalım denizlere.
Sağ. Abone olun arkadaşlar.
Toygar'a abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Emre abone olmayı lütfen unutmayın. E, eski hesabı vardı, o gitti.
Evet arkadaşlar, ama belki yeni yirmi beş binlik hesaba geçebilirim. Şu delicileri atalım. Arkadaşlar dünyayı sizin için yok ediyorum. <laughs> Birazdan kapınıza roket gelebilir. <laughs> Adrese teslimat. Dünyada sıfır milyon kişi yaşıyor.
Oğlum yok etmişsin.
Dünyayı donduruyordu. Tekrar oynayak ya. Dünyanın içine girdi. Bu sefer düzgün oynayacağım. Dünyaya gülen yüz çizeyim bir tane. Bu böyle miydi ya? Hı. Çok güzel olmamış o Toygar.
Gülen. Arkadaşlar Emre olun ya abone. Sen
üç milyon üç yüz seksen dokuz milyon kişi öldü.
milyon mu?
Evet.
Bak yorum yazın.
Aa bu ne? Arkadaşlar yeni buldum. Arkadaşlar şu anda beş yüz doksan dokuz milyon kişi yaşıyor. Onlardan biri de siz olabilirsiniz eğer like atarsanız. <laughs>
Arkadaşlar like atan annesine bir şey olmuyormuş. Küçükken arkadaşlar. Bu arada yalan yani, küçük arkadaşlarımız olup inanılabilir. Yapsın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olup like atmazsanız, arkadaşlar abone olup like atmazsanız sizin kafanıza şöyle roket atarım işte.
Eskiden Arkadaşlar eskiden e, Ferdet diye biri vardı, Minecraftçı izler miydi?
<laughs> Evet, kandırıkçı.
Ben aynen derdi ki arkadaşlar kanala abone olup like atan herkesin annesinin babası oluyor.
Ve abone olup like atanlar da küfür ediyor nerede de.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi Feridet bu videoyu izleyip içimizden geçecek. Arkadaşlar öcü gönderiyorum. Bakın öcü dünyayı dövüyor.
Güzel. Of.
Dünyayı ne yaptın lan?
Ben içinden geçtim.
Öcü böcü çıkma mısın be? Ver bana.
Kapat koy oraya.
Evet öcü gel. Arkadaşlar otuz milyon kişi kaldı.
Pardon abi.
Siz mi yaşıyorsunuz artık, ölsenize. Şaka yapıyorum. Bunların hepsi mizah amaçlıdır. Sakın gerçeğe alınmayın. Hepsi mizah amaçlıdır. Bu ne?
doksan milyon.
Nükleer bomba bu ne? Bence bu patlayacak bir şey olacak. Ses niye gelmiyor?
Oğlum artıyor lan.
Lan insanları doğuruyoruz.
Oğlum yolla yolla roket yolla.
Ya ne yaptın?
Of yok olsun.
Ay arkadaşlar ses dinler misiniz? Bekleyin. Ay.
Çok iyi. Oğlum bunlar artıyor. Nasıl oluyor?
Evet arkadaşlar sen mi yazdın?
Oğlum ben nasıl?
Grupta manyak manyak kişiler var. Dünyanın içi.
Annen yazıyor ki oğlum yemek dolapta.
Hayır, öyle eşek vardı.
Tamam şaka yaptım zaten. Dünyanın içine.
Toygar bak olduğumuz yere roket atarım seni uçururum ha.
Allah sen beni kuruyor.
Arkadaşlar bir daha şimdi başka bir gezegeni yok edip size veda edelim. Ne oluyor? Reklamlar. Evet arkadaşlar geldik. Reklamlar geldi. A yedi arkadaşlar son bir kere şunu yapalım. Nerede o? Ha şu.
Heh. sekiz yüz on iki milyon kişinin yaşadığı yer. Şuranın içinden geçelim. Buna
İsabet.
ne, bu ne oldu? Ne, gitmiyor sandım bunlar.
Bu ne lan?
Oluyor.
Bir tane ay fırlat yok olsun.
Harbi. Allah. Arkadaşlar şurayı da bitirdikten sonra kalkanı kıracağız.
Yok artık.
Şu, şurayı da bir burayı bildiğim için açtım. Burayı da bitirdikten sonra video, size görüşelim.
Arkadaşlar bu bitmez, emin olun.
Ha, kalkanı kırıldı. Oğlum ben niye dünya yok ettim ki az önce? Ben de dünyada yaşıyordum. Ben de ölecektim.
Yani.
Ne? Yeniden mi kalkan oldu burası?
Evet abi.
Herkes bunun içinde mi yaşıyor?
Bilmediğim şey.
Yavaş yavaş bir meteor attık.
Sıfır. Kimse yaşamıyor.
Burayı haritadan sileceğim ben.
Bir tane.
Ya gene mi ya? Ne sağlam kalkan ya.
Voleybol topu gibi. Kırıyor.
Burayı dünyadan sileceğim haritadan. Ne lan? Arkadaşlar oyun çok iyi. Nice. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Atın arkadaşlar.
Görüşürüz.